Dökülen kanlar, yıkılan canlar, düşman ayağı altında çiğnenen dullar. O kadar çok ki hepsi şöyle dursun. Binde birini düşünebilecek beyin için çıldırmamak elde bile değil.
Merhaba, bu hafta Airport'ta capcanlı, dipdiri bir konuğum var. Orhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl, girişi iyi oldu mu?
Gayet güzeldi.
Tarif ediyor değil mi sizi?
Tamam, her şeyi tarif etti. O yüzden <laughs> sanırım insanlar da tanıyacaklar. Fazla tanıtıma lüzum yok.
Biz zaten sizi tanıyorlar da biz sizin tanınmayan yönünüzde biraz daha tanışmak istiyoruz. Mesela seyahatlerinizi, gezilerinizi, Almanya'yı mesela anlatın isterim. Ben geçen hafta mesela Berlin'deydim.
Evet.
Benim gözümdeki Berlin'le sizin gözünüzdeki Berlin herhalde biraz farklıdır.
Kesinlikle öyle. Şimdi genelde işte ben orada doğma büyüme olduğum için aynı zamanda Alman vatandaşıyım. Yabancılar diyeyim Almanya'ya geldikleri zaman hani o anlamda tabii ki Berlin'i, Almanya'yı dışarıdan bakıp çok seviyorlar.
Evet.
Tabii ki Almanya içinden yaşandığı zaman bizim gibi yani göçmen çocukları olarak göçmenler için yani artık alışıyorsunuz o güzelliğine ama tabii bizim orada vermemiz gereken başka bir savaş da var. Sosyal, kültürel, ekonomik bir savaş da var. Şimdi dolayısıyla bu savaşa girdiğiniz zaman, bu son üçlü savaşa girdiğiniz zaman Almanya'nın tadı kaçabilir. Ama sorunuza gelirsek, yani ona hiç girmemek lazım.
Onun için hiç girmemek lazım diyorsun.
Sosyoekonomik boyutuna girmeden Almanya çok güzel bir ülkedir. Özellikle Berlin benim de son işte 96'dan 2004 yılına kadar yani konservatuar eğitimim, konservatuardan sonraki çalışma hayatım tiyatrolarda ve 2004'e kadar olan sürede Berlin'de bulundum. Muhteşem bir şehir.
Siz ilk ne zaman keşfettiğinize inanıyorsunuz Almanya'yı?
Ya ben Almanya'yı ne zaman keşfettim biliyor musunuz? Konservatuardan mezun olduktan sonra, hatta bunu çok yerde ben söyledim röportajlarımda, bir turne tiyatrosuna katıldım. Bu gerçekten istekli, yani bilinçli bir şeydi. Almanya ilk defa ben hani bu anlamda, gerçek anlamda sanırım kaç yılıydı, yalan olmasın, işte 99-2000'de keşfettim. Gerçek anlamda, gerçekten herhalde bir 60'ın üzerinde köy gezdim, bir o kadar ilçe, yani şehirleri zaten biliyorsunuz, belli başlı şehirleri.
Keşfettim diye.
Ama gerçek anlamda yani en dibe, en köye kadar inme olayını orada yaptım, orada keşfettim.
Son 2 yıldır Türkiye'de Almanya'yı bu turizm tarafıyla gezip görülebilecek yönleriyle anlatılmaya başlandı. Özellikle Alman Turizm Ofisi Türkiye'deki işte kendi kitlesine diyelim buradan gidebilecek bir turist kitlesine anlatmaya çalışıyor. Sizce bizim insanımızın ilgisini çekecek ne var Almanya'da?
Ya tabii ki çok şey var aslında. Yani Almanya Ki ben şimdi 8 seneye yakın Türkiye'deyim artık ama şöyle biraz uzaktan baktığım zaman Almanya işte şehircilik anlamında, mimari anlamda, şehir kültürü anlamında yani Almanya'da bizim için alınacak çok şey var. Çok örnekler var. Yani uygulamamız gereken hani sadece gidip 2-3 tane güzel binaya bakıp aynı güzel yapmışlar değil. Yani onun başka hani biraz önce söylediğim sosyoekonomik boyutuna da bakmak lazım. Hani güzel caddeler, planlı caddeler, işte kaldırım, bisiklet, işte kaldırım, yaya yolu, bisiklet yolu, ondan sonra ağaçlar ve araba park yerleri ve sonra caddeler gibi her şeyin ilk önce insan yani yürüyen yayanın bütün şehirlerinde insan odaklı.
İnsan odaklı diyorsun.
Yani araba odaklı değil.
Son 2-3 yıldır turistik amaçlı hem tanıtım yapıyor. Mesela romantik tur diye şatoları falan da kapsayan iç Almanya'nın bazı bölgelerini bölmüşler mesela. Bilmiyorum öyle turlar yaptınız mı?
Evet, evet. Yok yapmadım. Şatoları çok gezdim ama yani hani o tür.
Böyle belirli bir güzergah yapmışlar. Birine romantik tur demişler.
Evet.
Birinde bazen üzüm bağlarını falan gezdirdikleri şeyler var. Bilmiyorum bu tarz şeyler bizim insanımızın ne kadar ilgisini çeker ama
Evet. Ya çekenler mutlaka hani olur. Niye olmasın? Mesela ben şimdi konuştukça aslında aklıma geliyor. Köln tarafından başlayan ve Stuttgart'a kadar inen Ren Nehri'nin direkt dibinden tren yolculuğu vardır. Hani ama sıfır gidersiniz Ren Nehri'ne.
nehre, evet.
Evet, giderken o dağların aralarında şatoları görürsünüz, tünellere girer çıkarsınız ve hep Ren Nehri yukarıdan aşağı giderken güneye doğru sol tarafınızda akar. Adaları vardır, adaların üzerinde şatolar vardır. İşte dağların yamaçlarında şatolar görürsünüz.
Cevap vermiyor ağam.
Bir şeyler oluyor Hasip. Bir şeyler oluyor, anlarım ben.
Telaş etme ağam. Belki telefonlar ihtiyattan kapalıdır.
Asmini ora.
Siz ilk yolculuk anlamında düşündüğünüzde ne zaman yola koyuldunuz? Seyahat ettiniz?
Yani bu aileyle başladı aslında. İşte biz tabii tipik Almancılar 80'li tabii ki canım tabii ki.
Türkiye-Almanya arasında. Hatırlıyor musunuz ilk seyahatinizi?
Hatta çok iyi hatırlarım. Babam Yugoslavya'da durmak istemiyordu asla. Çok da çişim gelmişti. Biraz yavaşlayarak gitti ama yani benim pencereden işittiklerini hatırlıyorum yani. Hani o kadar evet Yugoslavya'da durmak istemiyordu çünkü belki de olabilir yani bilmiyorum ama inşallah hayırlı gelmiştir.
Yugoslavya'ya mı? Belki de ondan sonra dağıldı Yugoslavya.
Yani mesela hiç unutmadığım anımdır yani bu.
<laughs> Çünkü bir süre sonra Yugoslavya'daki karışıklık Almancıların da Türkiye ile olan seyahat ilişkilerini bozuyor ve tamamen havaya kayıyor.
Aynen aynen.
Uçakla ne zaman tanıştınız?
Aa, uçakla o da işte çocukluğuma dayanır.
Evet.
Almanya'ya gidip gelmelerde. Hani babam
Buradan mı gittiniz, oradan mı geldiniz?
buradan gittim, oradan da geldim.
Evet.
Hep daha sonra şeyi kullanır olduk, uçağı kullanır olduk. Yani şimdi şöyle bir şey vardı aslında. Yani o zamanki Almancı kafasında.
Babam da. Ya benim bir arabam var. İşte 5 nüfusuz. Uçak bileti alsam şu kadar paraya geliyor. Arabayla gitsem bunun çeyreğine bile gelmiyor.
Bu kadar.
Demek ki arabayla gidilecek. Ama daha sonra uçağın rahatlığını keşfedince çok rahat bir şey olduğunu tabii yani kesinlikle.
Bir de sağladığı zaman avantajı, dinamik.
Yani 2 saatte Türkiye'ye varmak falan çok babamın çok şaşırdığını hatırlıyorum. Ya Allah'ım niye biz bunu böyle geç keşfettik falan dediğini ben çok iyi hatırlıyorum. Yani herhalde 8-9 yaşında falandım ilk keşfettiğimde uçağı.
Almanya'dayken Avrupa'nın diğer ülkelerini merak ediyor muydunuz? Veyahut da bu merak ne zaman başladı?
Ediyordum. Almanya'nın dışında başka bir ülke merakı hep vardı. Ama orada öğrencisiniz, hani ben turist değilim, orada yaşayan bir insanım. Öğrencisiniz, dersleriniz var, gidemiyorsunuz, okul gezileri var, baban göndermez sana bir şey olur orada diye. Hani daha sonra ben nereye gittim? Mesela Çekoslovakya'ya gitmiştim arkadaşlarımla.
İlk çıkışınız mı Çekoslovakya oldu?
Hemen, evet, Çekoslovakya zaten 90, çok yakın.
Evet. Yakındırdı.
Çekoslovakya'ya geçtiğiniz zaman fazla bir şey, kültür farkı yaşamıyorsunuz. Çünkü aynı kültürler.
Göremiyorsunuz, evet. Evet.
Yani çünkü Çekoslovakya'nın bir tarafı Almandır olduğu gibi. Yani kültürler hissetmiyorsunuz, evet.
Hatta hissetmiyorsunuz bile değil mi o?
Fazla Türkiye'yi çok gezdim.
Türkiye'yi nasıl merak ettiniz? Orada yaşarken, hayır, Almanya'da yaşarken nasıl bir hisle geldiniz?
Aa, işte şimdi şöyle bir şey. Türkiye benim daha çok merak ettiğim bir ülkeydi Avrupa'dan. Çünkü tabii ki doğal.
O doğal ama değil mi?
Yani hani bir şimdi azınlık olarak büyüyorsunuz. Bunun size çok etkisi oluyor. Genç çocuksunuz. Çocukken de sizi çok yaralıyor bazı şeyler. Dolayısıyla siz kendinizi arıyorsunuz. Ben neyim? Ben nereden geliyorum? Ben de hani ben de bir şey olmalıyım. Niye bunlar bana böyle davranıyorları yaşamaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla her zaman beni Türkiye daha çok ilgilendirdi. Ama Türkiye'ye geldikten sonra mesela o kadar çok Avrupa'yı gezmemiş olan Orhan, Türkiye'de sanırım gezmediğim çok az yer kaldı. Ve hala da mesela işte Türkiye'yi ben tercih ediyorum. Şeyim varsa, zamanım varsa Türkiye'de gezmeyi tercih ediyorum. Ama sanırım artık Avrupa'ya doğru tekrar çıkmayı düşünüyorum.
Buranın neyi cezbediyor sizi? Yani ilk önce merak vardı. Nereye aidiyet duygusu vardı.
İlk önce tabii aidiyet duygusu var, merak var. Ya bilmiyorum, Türkiye ilginç bir ülke. Yani ben hep diyorum ki yani ben ne kadar orada doğmuş büyüsem de yani bu bilmiyorum neden ben de böyle bunu da bilmiyorum. Ama ben diyorum ki ben Türkiye'yim. Yani ben şarklıyım. Yani ben buranın insanıyım. Bunu görüyorsun. Ya ben kendimi buldum burada. Yani ben Türkiye'ye geldikten sonra evet ben buymuşum. Benim toprağım, benim anam, benim bacım.
Yani kodlarınız burada çözülüyor.
Evet ya benim kodlarım, evet ben buraya geldim ve kendime olan anahtarı buldum burada.
İlk önce memleketten mi başladınız Türkiye'yi gezmeye? Doğal olarak.
Tabii ben Giresun Görelliyim. İşte oraya gittim.
Evet.
İşte ilk önce orayla başladı macera. Tabii otobüsle gitmiştim. Otobüsle giderken gördüğüm şeyler falan. Yani Türkiye'de hiç yabana atılacak bir ülke değil. Çok hoşuma gitti.
Gezip görmek, insanları tanımak, yani şiveleri duymak, o kadar çok şive var ki Türkiye'de. Yani bizim bildiğimiz sadece bir işte Denizli Uşak şivesi vardır, işte bir Karadeniz şivesi vardır, hep aynı standart yapılır. Onun dışında o kadar çok şiveler var ki.
Her bölge, bazen kasaba bile fark ediyor.
Kasaba bile, yani bu Almanya'da da böyledir.
Evet.
Kasabadan kasabaya şive değişir. Bunları duymak, o renkleri, insanların kılık kıyafetini görmek, değişik yapıları görmek, hani bu ülkede yaşayan sanatçı insan için bence çok önemli. Yani çünkü ben bu ülkenin sanatçısıyım. Dolayısıyla bu ülkenin kodlarını çok iyi bilmem lazım. Dolayısıyla da gezip dolaşmam lazım, bu ülkede seyahat etmem lazım.
Gezip dolaşmam lazım.
Ama sanırım şimdilik yeterince aldım. İşte bundan sonraki gezilerim sanırım biraz yurt dışına doğru olacak artık.
Orhan Bey, teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.